Anadolu T V ve Günaydın Kayseri Gazetesi olarak vefat haberlerini sizlere aktarmaya devam ediyoruz. Bugün Kayseri'de yedi kişi hayatını kaybetti. Salih Efendilerden Halıcı Mehmet Bolat'ın gelini, Demirci Salih Bolat'ın eşi Yüksel Bolat vefat etti. Bolat'ın cenazesi öğle namazına mütakip Hacılar Camii Kebir'den kaldırıldı. Uğurlar Mahallesi'nde ikamet eden Yakup Emineoğlu Duran Selvi hayatını kaybetti. Selvi, Taşlıburun Mezarlığı dördüncü kapıdan son yolculuğuna uğurlandı. Şemsettin Şakiye kızı Fatma Küçük Şahin yaşamını yitirdi. Küçük Şahin, Koca Sinan Saraycık Mezarlığı'na defnedildi. Yeni mahallede ikamet eden Fehmi Saçlıer vefat etti. Saçlıer, Taşlıburun Mezarlığı üçüncü kapıdan son yolculuğuna uğurlandı. Veys Zeynepoğlu Mustafa Çalış hayatını kaybetti. Çalış, Koca Sinan Yemliha Mezarlığı'nda son yolculuğuna uğurlandı. Yeni mahallede ikamet eden Mehmet Elmayıoğlu Salih Benli vefat etti. Benli eski mezarlığa defnedildi. Mustafa Ayşe kızı Zeynep Ayyıldız yaşamını yitirdi. Ayyıldız Argıncık Mezarlığı'na defnedildi. Anadolu T V ve Günaydın Kayseri Gazetesi olarak vefat eden merhum ve merhumelere Allah'tan rahmet, yakınlarına başsağlığı dileriz.